Virüsün Güney Afrika kaynaklı daha hızlı yayılan başka bir türü tespit edildi. İngiltere'ye gideceğiz, ayrıntıları alacağız Londra'dan Zeynep Er Yılmaz'dan. Zeynep, hemen hemen her gün İngiltere kaynaklı bir virüs haberi duyar olduk. Şu anki gelişme de yine endişeye neden olabilir mi? Nedir yapılan açıklamalar, detaylar senden dinleyelim.
Canan, salgınla ilgili olmak üzere Birleşik Krallık'ta haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Birkaç gün önce, daha birkaç gün önce virüsün mutasyona uğramış halinin Birleşik Krallık'ın güneydoğusunda ortaya çıktığını belirtmiştik ve hızla yayıldığında %70 oranında bulaşıcı olduğunu da altını çizmiştik. Ve o haberin ardından hemen birkaç gün sonra yeni bir haber geldi ve Birleşik Krallık şimdi ikinci varyantla, yani mutasyona uğramış ikinci bir yeni türle beraber baş başa kaldı diyebiliriz. Ancak bunun diğerinden, ilkinden, varyanttan farklı olarak Güney Afrika'dan geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü açıklamayı Sağlık Bakanı Matt Hancock yaptı. Bu ikinci varyantın geliş yeri Güney Afrika. Güney Afrika'dan gelen iki kişi de tespit edildi, iki vakada tespit edildi ve durumun çok daha dikkat çekici, endişe verici olduğunu söyledi Sağlık Bakanı Matt Hancock. Daha bulaşıcı ve daha yayılan bir tür olduğunu, daha yayılan bir varyant olduğunu belirtti. Şimdi bununla birlikte bir zaten var olan bir virüs vardı. Bunun dışında da Birleşik Krallık'ta iki tane de varyant bulunuyor bu çerçevede. Aslında bakıldığında Sağlık Bakanı Matt Hancock'un açıklamaları oldukça dikkat çekici. Bu yeni varyant hakkında endişe verici açıklamasında bulunmuştu. Hemen önlemler alındı. Dünya Sağlık Örgütü ile Birleşik Krallık görüşmelerini sürdürüyor. Bu son çıkan varyant nedir? Aşıları nasıl etkiler? Bu durumun araştırılmaya başlandığını söyleyebiliriz. Güney Afrika ile uçuşlar şu saat itibariyle kesilmiş durumda ve yapılan açıklamada Güney Afrika'dan son 2 haftada gelenlerin ve onlarla temas edenlerin kendini izole etmesi gerektiği belirtildi. Şimdi tabii bu durum verilere de yansıyor. Çok netlikle görülebiliyor. Geçtiğimiz haftalarda 20 binlerdeydi pozitif vaka sayısı ama birden 30 binlere çıktı. Hatta son 24 saat itibariyle pozitif vaka sayısı 39 bini geçmiş durumda ve son 24 saatteki can kaybı da 744 oldu. Şimdi bakıldığında zaten 2 milyondan fazla pozitif vaka vardı. Ancak geçtiğimiz haftaya göre pozitif vaka sayıları %57 artış gösterdi ve bu açıklama Sağlık Bakanı'ndan geldi. Tekrar altını çizmek istiyorum. Birleşik Krallık'ta pozitif vaka sayıları geçen haftaya göre %57 artmış durumda. Şimdi bununla ilgili zaten kısıtlamalar alınacaktı. Kısıtlamalar daha da genişletildi. Özellikle İngiltere'nin güneyi olmak ve güneydoğusu olmak üzere kısıtlamalar çok daha genişletildi ve neredeyse 6 milyon insan daha bu ek kısıtlamalara katıldı ve toplamda 50 milyondan fazla insan Birleşik Krallık'ta yüksek ve çok yüksek kısıtlama altında bulunuyor diyelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.